Sen gerçek misin? <laughs> Gerçeğim gerçek. Herkes minibüste bekliyorsun. <laughs> Davet değil mi istiyorsun? Ya seni benim bağlıdır. Azıcık kibar davranın hadi. Bak <laughs> bu parasızlık ne kötü bir şeydir ya. Saf mısın sen? Al parayı koy cebine. Altınlar nerede? <laughs> Aha burada. Sen şimdi bunları bağa içirip davanları mı değdireceksin Allah aşkına? Suyu boşuna ısıttırdım. <laughs> Allah'ım! <laughs> ne oluyor bana ya? Geberteceğim. Eldireceğim seni. Bunu yapan dokuz kusurlu hareketin dokuzunu da yapmıştır uşaklar. Olmadan. Onu bulup koyacağım çıktığı yere. Ben kaptan! Kapta. Tamam! Ekrem bir şey duyacağım! Lan dur bir dakika be! Ben böyle bela insan görmedim. Çizgi film karakter. Kartondan sanki. Takayı üflü cephane! Etrafına varacak. Temel, Moskova'ya Natasha'ların peşine gitmiş. Natasha'ların peşine gitmiş. Ne dersiniz siz ya? La bakar mı? Oo! <laughs> Temel, uç deyince, uç! Kaçmayın ulan amcana bolsun bütüncü tarafçıcı. Ah! tok var Moskova'ya. Türkiye'dekileri gitti, Beyumuz Moskova'ya gitti. Aşkım. Aşkım. Bu kadar mutluyum ki. İki laverajda ben daha çok mutluyum Zahal. Çünkü bir rüyada gibiyim. <laughs> Duysa sıfıtır hamza! Bismillahirrahmanirrahim. Eşek oğlu eşek! Şimdi aldın mı uçun birini? Deme öyle uçuruma. Ne yapıyorsun? Hanımefendiye kontör yüklüyorum. Ya bırak beni! Var mı orada? Dur! Dur! Benim araştırınızda! Yeter <laughs> de. Öyle dedin onun şimdi mantıklı geldi.